Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün sizin için masaya yatırdığımız konu S E O, yani arama motoru optimizasyonu.
Evet, oldukça popüler bir konu.
Aynen. Elimizdeki kaynaklara bakınca Nexa Signal'ın kendi sitesi var, Google'ın başlangıç kılavuzları var, e, bir de çeşitli sektörel makaleler. Amacımız şu: S E O'nun temeli ne, Google ne diyor ve tabii Nexa Signal gibi firmalar, özellikle S E O'ları İlyas Bey'in yaklaşımıyla bu işi nasıl yapıyor? Bunu bir anlayalım istiyoruz.
Güzel bir birleşim aslında. Hem kural koyucunun yani Google'ın sesi var, hem de sahada e, Nexa Signal gibi uygulayıcıların stratejileri. Bakalım nasıl bir tablo çıkacak ortaya.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Yani S E O deyince bu kaynaklardan süzülen en temel fikir ne? Sadece teknik bir şey mi bu?
Şey, e, en basit haliyle şöyle diyebiliriz, web sitenizin Google gibi arama motorlarında daha görünür olmasını sağlamak. Böylece para harcamadan, yani organik yollarla daha fazla ziyaretçi çekmek. Ama işin ilginç yanı şu.
Nedir o?
Mesele sadece arama motorlarını ikna etmek değil. Asıl olay, e, kullanıcılara gerçekten bir değer sunmak. Google kendi kılavuzlarında sürekli altını çiziyor bunun.
Hı hı.
Yani arama sonuçlarında bir şekilde listelenmek sadece başlangıç. S E O dediğimiz şey bu varlığı daha iyi hale getirme çabası aslında.
Anladım. Yani olay dönüp dolaşıp kullanıcıya geliyor. Peki pratikte nasıl yapılıyor bu? Kaynaklarda hep on-page ve off-page diye iki kavram geçiyor. Nedir bunlar?
Kesinlikle. On-page S E O adı üstünde doğrudan sizin kontrolünüzdeki alanda, yani web sitenizin üzerinde yapılan iyileştirmeler. İçerik burada başrolde. Kaliteli olacak, özgün olacak, kullanıcının aradığı şeye cevap verecek. Hani iyi yapılandırılmış olması da önemli.
Sadece yazı mı peki?
Yok, hayır. Görseller, videolar, onların da optimizasyonu önemli, alt metinler falan. Google özellikle buna da değiniyor. Bir de teknik kısım var tabii, site hızı, mesela mobil uyumluluk. Kimse yavaş site sevmez, özellikle telefonda, değil mi?
Doğru, evet.
Hatta Google'ın kılavuzlarında ilginç bir detay var, U R L yapısı diyor. Yani sayfanın adresi bile açıklayıcı olmalıymış. Hem kullanıcı anlasın hem arama motoru.
Vay canına, adresin bile önemi var demek. Kullanıcı deneyimi her yerde anlaşılan. Peki ya off-page S E O? O biraz daha dış etkenler gibi sanki.
Aynen öyle. O da sitenizin dışarıdaki itibarı, otoritesi diyebiliriz. En bilineni de backlink almak.
Yani başka sitelerin size link vermesi, güvenilir, kaliteli sitelerden gelen linkler önemli.
Evet.
Bunları bir nevi referans mektubu gibi düşünebilirsiniz. Ama burada da nicelik değil, nitelik önemli. Google bu konuda çok net. Öyle alakasız yerlerden sırf sayı artsın diye alınan linkler, hani link scheme diyorlar, bunlara karşı çok katı.
Anladım. Yani manipülasyona kesinlikle karşı.
Peki, bu genel çerçeve. Şimdi biraz da Nexa Signal'a odaklanalım. C E O'ları İlyas Bey'in felsefesi dikkat çekici. Karmaşıklığı basitleştirmek, sonuca odaklanmak. Bu onların hizmetlerine nasıl yansıyor?
Şey, Nexa Signal'ın materyallerine baktığımızda bu genel S E O prensiplerini aldıklarını ama kendi yorumlarını kattıklarını görüyoruz. Mesela o sonuca odaklanmak vurgusu sundukları hizmetlerde kendini gösteriyor. Sadece trafik çekmek değil, bunun iş sonucuna dönüşmesi önemli onlar için.
Hı hı. Sundukları özel hizmetler var. Niş pazar araştırması diyorlar mesela. Belki de bu o mümkün olanın ötesi dedikleri şeyle bağlantılıdır. Hani daha derine inmek. Veya uluslararası S E O, kurumsal S E O, hatta Google cezalarından kurtarma gibi daha spesifik, zorlu alanlarda da hizmet veriyorlar. Bu da uzmanlıklarını gösteriyor.
Evet, sitelerinde Sitemark gibi müşteriler için yatırım getirisi artışı gibi somut rakamlar vermeleri de bu sonuç odaklılığı destekliyor sanırım.
Kesinlikle. Ve bu şeffaflık, Google'ın da bir S E O uzmanı seçerken arayın dediği şeylerle örtüşüyor aslında.
Google'ın kılavuzunda bu konu da vardı değil mi uzman seçimiyle ilgili?
Evet evet, çok önemli bir bölüm. Diyor ki, iyi bir S E O size çok fayda sağlar ama kötü bir S E O sitenize kalıcı zarar bile verebilir.
Korkutucu biraz.
Öyle. O yüzden örnek çalışmaları isteyin diyor, referansları kontrol edin, ne yaptıklarını size anlatmalarını isteyin. Ve en önemlisi, garanti birinci sıra gibi vaatlere kanmayın diyor.
Bu çok net bir uyarı.
Aynen, şeffaflık anahtar kelime. Nexa Signal'ın sitesinde Emre Kaya gibi ekip üyelerine açıkça yazması da belki bu şeffaflık ilkesinin bir yansımasıdır, güven veriyor.
Mantıklı. Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayacak olursak, ana çıkarım ne olur sizin için? Anladığım kadarıyla S E O öyle hemen sonuç veren sihirli bir değnek değil.
Kesinlikle değil. S E O, e, tek seferlik bir iş hiç değil. Sürekli devam eden bir çaba, bir maraton gibi. Teknik optimizasyon var, kaliteli içerik üretimi var, dışarıdan tanıtım var ve hepsinin merkezinde hep kullanıcı olmalı.
Ve sabır gerekiyor galiba.
Olmazsa olmaz. Google bile diyor, yaptığınız değişikliklerin sonuç vermesi aylar sürebilir. Sabırlı olmak şart.
Özetle, bir yanda Google'ın teknik kuralları ve beklentileri var, diğer yanda Nexa Signal gibi uygulayıcıların ve İlyas Bey'in vurguladığı o gerçek iş sonuçları, trafik, müşteri, satış gibi. İkisini dengelemek gerekiyor.
Çok doğru söylediniz. İşin sırrı o dengeyi etik ve etkili bir şekilde kurabilmekte.
O zaman son bir düşünceyle kapatalım. S E O bu kadar çok kullanıcının niyetini anlamaya, ona değer sunmaya odaklanmışken, şimdi bir de yapay zeka destekli arama deneyimleri geliyor, Google'da üzerinde çalışıyor.
Evet, o konu çok sıcak.
Sizce bu yeni nesil aramalar yaygınlaştığında, gelecekte görünür olmak için gereken temel S E O stratejileri nasıl değişebilir? Bence üzerinde kafa yormaya değer bir soru.